Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı oyuncu Alp Navruz'un karizmatik görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.